Evet çocuklar, 6. ünitenin ikinci konusu olan yaşadığımız yerde yönetim konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Hanifi, İkra.
Yaşadığımız yerde yönetim. Kazanım yaşadığı yerin yönetim bilimi temel görevleri kavrar.
Bakalım yaşadığımız yerlerde bizi kimler yönetiyormuş, bunları tanıyacağız.
Yönetim birimleri. Yönetim birimleri neden oluşturuldu? Devletimiz vatandaşlarına daha iyi hizmet görebilmek amacıyla teşkilat çeşitleri yönetim birimleri oluşturur.
Evet çocuklar, devlet dediğimiz teşkilatlanmanın, teşkilatın yönetimlerine baktığımız zaman biz tek bir merkezden yönetiliyoruz çocuklar. O da başkentimiz Ankara oluyor. Bildiğimiz gibi ülkemizde 81 tane il bulunuyor ki biz de Osmaniye'yiz. Bunlardan bir tanesi.
Hocam
Efendim
çoğu yani firmanın, Türk firmasının falan ana merkezleri Ankara'da değil mi? Ankara'da.
çocuklar, o dediğin ekonomi konusunu ilgilendiriyor. Ekonomi deyince ilk akla İstanbul gelir, Ankara değil. Devlet yönetim merkezi olarak Ankara diyoruz ama ekonomik olarak ülkemizin en merkezi yeri İstanbul'dur.
İstanbul.
Hani demiştik ya, ülkemizdeki fabrikaların %40'ı İstanbul'da bulunur çocuklar. Bu da bir hani coğrafi şartlarla alakalı. Hani ulaşımı güzel, yer şekilleri güzel, deniz gibi şartlardan dolayı ekonomi deyince akla ilk başta İstanbul gelir. Ama ülke yönetimi olarak baktığımızda ülkemizin merkezi, başkentimiz Ankara'dır. Ve biz çocuklar merkezi yönetimle yönetiliyoruz. Yani tek bir merkezden yönetiliyoruz. İşte merkezden atanan yöneticilere de hani merkezi yönetim diyoruz. Mesela valiler ve kaymakamlar başkent Ankara'dan atanır çocuklar. Onlar merkezi yönetimi temsil eder. Mesela belediye başkanı ve muhtar yerel yönetim olarak geçer. Hani biz seçeriz onları. Hani belediye başkanını Osmaniyeliler seçer ya da oturduğunuz mahallenin muhtarını siz seçersiniz. Ama mesela vali ve kaymakamı vatandaş seçmez, halk seçmez. O merkezden, başkentten atanır. O yüzden ona merkezi yönetim birimi diyoruz, vali ve kaymakama.
Hanifi?
<clears throat> Merkeze bağlı yönetim. Başkent Ankara'dan görevlendirilen kişiler aracılığıyla olan yönetimler. Valilik, kaymakamlık. Makamlık.
Çocuklar, ülkemizde başkent Ankara'dan atanan yöneticilere merkeze bağlı yönetim birimleri diyoruz. İşte bunları en çok gördüğümüz illeri yöneten validir. İlçelerin yöneticisi kaymakamdır. Bunlar başkent Ankara'dan atanırlar. Ki bunu da İçişleri Bakanlığı bakıyor çocuklar. İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak çalışır bu vali ve kaymakamlar. Tabii vali ve kaymakam olmak istiyorsanız üniversite mezunu olacaksınız. Özellikle o siyasal bilgiler ya da kamu yönetimi gibi siyasal bilgiler ya da kamu yönetimi gibi bölümleri okumanız gerekiyor. Vali ya da kaymakam olmak için diyoruz.
Valilik nerede bulunur?
Vali nerede bulunur?
İlçe.
İlçe.
Hayır çocuklar, vali il merkezlerinde bulunur ve
İlçe, il, il, il.
Ay il. Evet hocam.
evet, il diğer ismiyle şehir de diyoruz.
Yanlışlıkla.
Ülkemizde 81 tane il bulunur çocuklar ve ülkemizde 81 tane vali vardır.
Çok az vali varmış hocam.
İl.
Evet, vali biraz az değil mi? Düşünsene hani Cumhurbaşkanı bir tane.
Aynen.
Makamlıklar nerede bulunur?
Evet.
İlçe.
Evet çocuklar, ülkemizde bildiğim kadarıyla 1000'e yakın ilçe var.
İl.
Hani 900 civarında diye biliyorum. Tam kesin sayısını bilmiyorum. İşte 900 civarında ilçe bulunur ülkemizde. İşte her ilçede de bir tane kaymakam oluyor çocuklar. İşte en kalabalık ilçesi olan şehrimiz nüfusundan dolayı tabii ki de İstanbul, 39 tane ilçesi var diye biliyorum çocuklar. Hani düşünsenize İstanbul'da 39 tane kaymakam var.
Sadece İstanbul.
Yerel yönetim, yerleşim yerinde hizmetlerin görülmesinin sağlamak amacıyla kurulan yönetim örgütüdür.
Çocuklar hani Ankara'dan yani başkent merkezden atanan insanlar hani bulundukları yerleri çok iyi tanımayabilirler. Hani düşünsenize Osmaniye valisi. Hani belki de Osmaniye'ye ömründe ilk defa geliyordur. Hani bilmediği bir yeri yönetiyor sonuçta. O yüzden oraya verdiği hizmet çok daha Ayrıntılı, detaylı olmayabilir.
Yetersiz kalabilir.
Neresi eksik, neresi uygun, neresi tam tanımayabilir bulunduğu yeri kaymakam ve vali. Ama işte yaşadığı yere daha iyi hizmet, daha güzel hizmet verebilsin diye belediye başkanları ve muhtarları oranın içinden seçilmesi uygun görülüyor. Hani belediye başkanı genellikle işte oranın insanı, o yöreyi, o yerleşim yerini daha iyi bilen insanlar içerisinden çıksın isteniyor ve oranın vatandaşı, halkı seçiyor. İşte belediye başkanları ve muhtarlara o yüzden yerel yönetim diyoruz çocuklar.
Belediye nerelerde bulunur?
Evet, nüfus
Hocam şehrin merkez kısmında bulunur.
İlin merkezinde.
çocuklar, hani nüfusu 5000 ve üstünde olan yerleşim birimleri ki genellikle belediyelik oluyor. Hani buna kasabada diyebiliriz. Kasaba, ilçe ve il belediyesi şeklinde ayrılır çocuklar. Ülkemizde de hani bildiğim kadarıyla hani 900 tane ilçe var, 81 tane il var. Hepsi bunların belediyelik.
911 tane hocam.
Bir de bunun yanında kasabalar var. Onun sayısını tam bilemiyorum ama rahat bir 2000-3000 tane kasabanın olması lazım. Ama nereden baksan ülkemizde 4-5 bin civarında belediyelik alan bulunuyor.
Hocam 911 tane ilçe varmış. Şimdi baktım.
900 civarı diye hatırlıyorum. Evet, yani belediye deyince aklımıza 3 çeşidi var. İl belediyesi var. Tabii bunun yanında büyükşehir belediyeleri de var çocuklar. Ülkemizde 25 tane büyük şehir bulunuyor. Hani nüfusu 750 bin ve üstünde olan şehirlerimize büyük şehir diyorlar çocuklar. Ülkemizde de 25 tane şehrimiz büyük şehir belediyesi diye anılır.
Büyük şehir olarak.
Onun haricinde normal şehirlerimiz var. İl belediyesi. Sonra işte ilçeler var. İlçe belediyesi diyoruz ki 911 taneymiş. Yeni öğrendik. Bir de ilçeden küçük kasabada dediğimiz ki ona belde de deniyor. İşte beldeler de var. Tam bunun da sayısını bilmiyorum ama rahat 2500-3000 civarında beldemiz vardır. Belki daha da fazladır. Tam bilmiyorum. İşte belediye de 3+1, 4 çeşit. Yani Büyükşehir Belediyesi, il belediyesi, ilçe belediyesi ve belde belediyesi şeklinde.
Muhtarlık nerelerde bulunur?
Mahallelerin orada ve köylerin orada olur.
Evet, iki çeşittir.
Mahalle,
Köyde, caddede, sokakta.
Evet.
Aynen mahalle.
İki çeşit muhtarlık var çocuklar. Şehirlerde yani belediyelik alanlarda mahalle muhtarlığı deniyor. Bir de kırsal kesimde köy muhtarlığı var.
Bir de köyde.
Mahalle köy.
Hani mahalle dediğimiz belediyelik alanlarda olur. Hani kasabada olur, ilçede, ilde. Bir de kırsal kesimdeki köy kesimlerinde yönetici olarak muhtarı görüyoruz. Hanifi?
Merkezi yönetimde görevli olan kişilere atama ile başa gelir.
Çocuklar hani vali ve kaymakamlar seçimle iş başına gelmez. Onlar Ankara'dan, başkentten atanır ve bununla ilgilenen bakanlığa İçişleri Bakanlığı diyoruz. Yani ülkemizdeki bütün vali ve kaymakamları İçişleri Bakanlığı atar. Ya da yeni bir valiyi göreve getirme ya da kaymakamı ya da görevinden alma ya da görev yerini değiştirme işlemlerini İçişleri Bakanlığı yapar. Ve vali ya da dediğim gibi kaymakam olmak için hani bir üniversite mezunu olmanız gerekiyor. Özellikle bir siyasal bilgiler ya da kamu yönetimi gibi bölümlerden mezun olmanız gerekiyor.
Yerel yönetimde görevli olan kişilere seçim ile başlar.
Evet çocuklar hani muhtar ya da belediye başkanı olmak için oranın halkı tarafından seçilmeniz gerekiyor. Ana kriteri tamamen bu oluyor. Hani belli temel şartlar yerine geldikten sonra aday olursunuz ve oranın halkı size gerekli oyu verirse muhtar olabilirsiniz, belediye başkanı olabilirsiniz. O yüzden oranın halkı tarafından oranın adayları seçildiği için bunlara yerel yönetim diyoruz.
Seçilmeniz lazım. Hocam benim dedem bahçede yaşıyor. Bahçede hocam onu tanıyanların yarısı işte ona sen şeye gir, muhtarlık seçimine gir, kazanırsın diyorlar.
Ha, işte yeterli oyu alırsa olabilir, muhtar olabilir.
Hocam oylar eşit olma ihtimali var mı?
Ya hocam kendi istemiyor. Yaşı biraz ilerledi.
Efendim?
Oylar eşit olma ihtimali var mı?
Anlamadım.
Hocam oyların eşit olma ihtimali var mı diyorum.
Çok nadir de olsa eşit oy çıkabilir.
Aşırı az.
Çıktığında seçimler tekrar yenilenir çocuklar. Çünkü birinin fazla oy alması gerekiyor. Bir adayın. Yani iki aday eşit oy alırsa seçimler yenilenir. Şimdi,
Aşırı az bir ihtimal olsa da ihtimali var.
evet, şimdi ülkemizde 81 tane bulunan illerimizi yöneten valileri yakından tanıyalım çocuklar.
Vali. Vali illerde bulunur. Valinin başında vali bulunur. Valinin başında vali bulunur. İçişleri Bakanı tarafından atanarak görevlendirilir. Vali kendisine bağlı olarak çalışan kurumların çalışmalarını kontrol eder.
Çocuklar, devlet dediğimiz teşkilatın ildeki en önemli yetkilisi validir. Yani bir ildeki, bir şehirdeki en yetkili kişi validir çocuklar. Ve vali bulunduğu ildeki bütün devlet kurumlarının yöneticisi olarak geçer. Yani ilde bulunan bütün devlet kurumlarının en iyi, en güzel şekilde hizmet vermesi için çalışır valilerimiz. Tabii ki de yine İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak çalışıyorlar ve bütün valileri İçişleri Bakanı atar, görev yerini değiştirebilir ya da görevinden alabilir.
Valinin görevleri nelerdir?
Şimdi de valinin görevlerini tanıyalım ama dediğim gibi hani ana fikir olarak vali ilde bulunan bütün devlet kurumlarının en iyi şekilde hizmet vermesi için çalışmalarını yapar. Şimdi detaylı olarak görelim.
Halkın huzur ve güven içinde yaşaması sağlar.
Yani o ilde huzurun ve güvenin devamlılığı için gerekli tedbirleri alır, çalışmaları yapar. Yani kimse kimseyi rahatsız etmesin, insanlar rahat rahat huzur içinde yaşayabilsin diye gerekli bütün tedbirleri alır.
Sağlık, eğitim ve öğretimin düzenli yürümesi için çalışır.
Yani hastanelerin en güzel şekilde çalışıp hizmet vermesi için okulların gerekli çalışmalar, düzenlemeleri yapar valiler.
Halkın istek ve şikayetlerini dinleyerek çözüm üretir.
Hani sonuçta ana fikir olarak dedik ya çocuklar, hani insanların rahat, huzurlu bir şekilde yaşaması için devlet kurumlarının en iyi şekilde çalışmasını sağlamak için mücadele eder valilerimiz. İşte halkın istekleri, talepleri, şikayetlerini ister istemez dikkate alır ve o doğrultuda çalışmalar yapar.
İllerin tanıtılması ve ekonomik kalkınması için projeler geliştirir.
Evet, bulunduğu ilin ekonomik olarak yani çalışma hayatı olarak daha iyi duruma gelebilmesi için de çalışmalar yapar, insanları <clears throat> teşvik eder ve bulunduğu ilin tanıtılması için çalışmalar yapar.
Hanifi?
Nereye yok bir şey yok.
Altındaki soru.
Baro.
Ha, kaç vali bulunmaktadır? Ben şey.
Kaç tane?
81 hocam.
Evet, ülkemizde şu an itibariyle 81 tane vali bulunuyor ve şunu da unutmayalım. Bir şehirdeki en yetkili kişi validir çocuklar.
En yetkili kişi. Mesela hocam bu AVM'ler de devlet yönetimi altında değil mi?
Kontrolü diyelim, yönetimi değil çocuklar. Çünkü AVM'ler genellikle şahıslara aittir. Ama işte oradaki genel düzen tedbirleri tabii valiliğin denetiminde olur. Şimdi de ilçe yöneticilerini tanıyalım çocuklar. Merkezi yönetime bağlı ilçeleri kim yönetiyor? Tabii ki de kaymakam. Hanife okuyalım.
Kaymakamlık nerelerde bulunur? Ya.
İlçelerimizde
Evet çocuklar, slaytımızı hazırlayan Erkan hocamız Denizli'de olduğu için örnek olarak Denizli şehrini vermiş. Görüyorsunuz, Denizli şehri ilçe olarak 19 tane ilçeden oluşuyor çocuklar.
maşallah diyelim hocam.
İrili ufaklı, evet, ve bütün ilçelerin başında devlet kurumlarının başı olarak kaymakamı görürüz.
Kaymakam var.
Kaymakamlıklar ilçelerde bulunmaktadır. İlçe yönetiminde başında kaymakam bulunur.
Hani bir ilçedeki en yetkili kişi kaymakamdır çocuklar. Ve bulunduğu ilçedeki bütün devlet kurumlarının en güzel, en iyi şekilde hizmet vermesi için gerekli çalışmaları yapar.
Kaymakamın görevi nelerdir?
Şimdi de kaymakamın görevlerine bakalım.
İçişleri Bakanı tarafından atanarak göreve başlar.
Aynı vali gibi İçişleri Bakanlığı tarafından göreve getirilir ya da yeri değiştirilir ya da görevinden alınabilir.
Valiye bağlı olarak çalışır.
Sonuçta ilçe yöneticisi olduğu için bulunduğu ilin valisine bağlı olarak çalışır. Hani bir bakıma valinin yardımcısı gibi bir şeydir bulunduğu ilçede.
İlçede hükümet adına yasaların uygulamasını sağlar.
Yani işte bulunduğu ilçede aynı vali gibi, nasıl ki vali bulunduğu ildeki güvenliği, huzuru sağlıyorsa, kurumların en iyi şekilde çalışmasını sağlıyorsa, ilçede de kaymakam devlet kurumlarının en iyi şekilde hizmet vermesi için, devletin koyduğu kuralların en iyi şekilde uygulanması için çalışmalar yapar.
İlçedeki kurum ve kuruluşların çalışmalarını takip eder.
Hani devlet kurumlarının zaten en iyi şekilde hizmet vermesini sağlar. Tabii yine özel şirketlerin de çalışmalarını takip eder.
İlçenin en yetkili kişi kaymakamdır.
Evet.
Nerede?
Hocam dersin bitmesine bir dakika kalmış.
O zaman burada mola verelim.
Yaşanılan yer.
Bir sonraki derste kaldığımız yerden ki 7. slayttayız. Buradan devam ederiz inşallah.